Yılın en önemli ay tutulmasına hazır mısınız? İşte bu yılın aslında damgasını vuracak olan en önemli ay tutulmasından söz etmek istiyorum. Bu hayatınızı değiştirecek ve bir takım burçlar içinde inanılmaz şanslı olacak. Balık burcunda yaşanacak bir ay tutulması olduğu için de yedi Eylül'de gerçekleşecek. Şansınızın döndüğünü göreceğiniz bazı haritalar olacak. Yani burçlar olacak. Diyecek ki ya bu bana nasıl geldi? Bu bana nasıl uğradı diyeceğiniz şekilde şanslarla karşılaşırken bir takım konularda da e, engeller ve hiç beklemediğiniz, ya tam bu iş oluyordu, nasıl burasından döndü, nasıl ucundan döndü dediğiniz tabii ki burçlar olacak. Bunların hepsini doğum tarih aralarına göre not aldım. Şimdi bu videomuzda onlardan bahsedeceğiz. E, ve bu doğum tarihlerinden tabii ki söz ederken o aralıkta olan insanların ekstra dikkat etmesi gereken konular olacak. Tabii bu ay tutulması haritasını önümüzde açtığımızda ve baktığımızda çok güçlü etkiler barındırıyor. Ve Güney Ay düğümü Başak Burcu'nda hareket ettiği için uzun zamandır. Kuzey Ay düğümü de Balık Burcu'nda hareket ettiği için uzun zamandır. Balık ve Başak aksında aslında sistem bu ay tutulmasının gücüyle bize bir şeyleri bırakmayı anlatıyor. Yani bırakmayı öğreneceksiniz. Eğer bırakmaz, gerçekten e, körü körüne tutunmayı ve körü körüne iddialaşmayı seçerseniz de evren burayla alakalı hesaplaşmalara sizleri götürebilir. Bir takım zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu tutulma etkileri içerisinde Mars ve Jüpiter arasındaki kare açı çok etkileyici olacak. Yani bazı konuları uzlaşmaya götürmeniz gerekiyor. Mars'ın terazide olması, Jüpiter'in de yüceldiği burçta, yani Yengeç burcunda hali hazırda hareket ediyor olması, Mars'ın zararlı bir pozisyonda oluyor e, olması da sizlerin aslında söylediği şey, uzlaşmacı olursan yüceleceksin. Eğer uzlaşmacı davranmaz ve tartışma ve agresyona giden bir tavır içerisinde ilerlersen, yani bu sosyal anlamda haklıyken haksız duruma düşme noktasında bunu değerlendirin. Eğer bu şekilde davranırsanız hak, hukuk, adalet noktasında onu aramayı resmi ve net yollarla seçmezseniz, daha böyle karmaşık yollarla bazı konularda ilerlemek isterseniz haklıyken haksız duruma da düşebileceğiniz bir gökyüzü konumu söz konusu olacak. Tabii ki notlar aldık bu tutulmayla alakalı. Her sürekli diyeceksiniz videolarda, Aygül izliyoruz ya, işte hep ay tutuluyor, güneş tutuluyor, bize bir şey olduğu yok ya da ben ne faydasını görüyorum ki, ne iyi oldu ki diye tabii ki düşünceler içerisinde oluyorsunuz ama astrolojide Bilmediğiniz bir kural var. Bir ay tutulması olmadan, bir güneş tutulması olmadan doğum haritanızda da belirli noktalara bunlar dokunmadan ve e, belki de bir şeyleri ilerletmek istiyorsunuz hayatınızda, geliştirmek istiyorsunuz. Bunlar olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. Yani kaderinizi değiştiren, olayların akışını ve yönünü değiştiren, o bir şey olmuyor senaryosundan sizi çıkartan şeyler güneş ve ay tutulmalarıdır aslında. Dolunay, yeni aylar her zaman bunlara sizleri hazırlar, tetikler, bir noktaya getirir, sonuçlandırmaz. Ama ay tutulmaları sonuçlandırır. Tabii ki ay, e, güneş ay karşıtlığı yaşanacak ve bu e, biraz olsun sizin hayatınızda günlük yaşamınızı, tabii güneşin Başak'ta olması, ayın Balık'ta olması da günlük yaşantınıza idrak edecek bir olayı gösteriyor. Yani sorumluluklarınız, iş hayatınız, sağlığınız, bunlarla ilgili konuların çok önemli temalarda olduğunu gösteriyor. Bir yandan da düzen kurma, yani hayatınıza yeni bir düzen kuruyorsunuz. Yeni bir hizmet etme alanı oluşturuyorsunuz ama eskiye veda etmeniz lazım. Yani eskiye veda etmezseniz yeni hizmet alanını kuramazsınız. Bir işi bırakmazsanız, bir sevgiliyi bırakmazsanız ya da bir ilişkiyi bırakmazsanız bunun yenisinin gelme ihtimalinin olmadığı bir ay tutulması yaşayacaksınız. Bunu söyleyebiliriz. Biraz diğer yandan da teslim olma ay tutulması bu. Yani artık tamam, eller yukarı teslim oluyorum, bir hata yaptım ya da bir yanlışlık yaptım. Evet ya, birinin hakkına girdim belki de. Belki de burada e, yaptığım konularda e, kendimi doğru ifade edemedim. E, ya da onu zor duruma soktum. Yani ona bir zorluk yarattım. Hayatınızda kime zorluk yarattınız? Mesela belki gerçek soru bu olabilir. Ya da kimler size zorluk yarattı? Size zorluk yaratan insanların da çok ciddi cezalar ve bedeller olacağı. Bir rahmani diyelim buna, böyle gerçekten Allah'ın tüm gücüyle iyiliğinizi gördüğünüz, belki de iyilik yaptığınız şeylerden iyilik bulacağınız, kötülüklerden de kötülük bulacağınız bir ay tutulması çok kadersel olacak. Hayatınızı değiştirecek nitelikte olacağını söyleyebiliriz. Tabii Güneş'in Jüpiter'le de güzel bir açısının olması, bu da şans ve destek unsurlarında çok güçlü bir ay tutulması olduğunu gösteriyor. Böyle zorlayıcı, e, duygusal olsa da aslında bu ay tutulması çözümler ve koruyucu kişiler, yani sizi birileri koruyacak, koruyan insanlarla karşılaşacaksınız. Bu ay tutulması gerçekleştikten sonra, yani yedi Eylül sonrasında bunları hissedeceksiniz. Genelde bu ay tutulmasıyla birlikte ailenizden ve köklerden gelen destekleri ciddiye alın. Bunları önemseyin. Hani ya Aygül ailemizden buluyorsak cezayı ya da ailemiz bize şöyle yapıyorsa gibi bakış açısından çıkıp aile veya köklerden gelen destekleri anlamaya çalışın. Yani burada doğru Ve e, gökyüzünün kurallarına göre olayları yeryüzünde anlamaya çalışırsanız kendi ihtiras ve tutkularınıza, haksızlıklarınıza göre değil. Burada anlamanız gereken başka bir şey var. Buradaki mesajları okuyun ve takip edin. İşaretleri anlamaya çalışın. Tabii bu tutulma Merkür'de Başak Burcu'nda hareket edecek. Bu da Güneş-Merkür kavuşumunu da aynı zamanda getirdiği için e, önemli bir noktada hayatınızda haberler, çok önemli haberler alacaksınız. Çok önemli belgeler önünüze düşecek. Hiç beklemediğiniz belki sözleşmeler, anlaşmalar, bunlarla ilgili konularda masaya oturacaksınız. Sözlü ve yazılı konular gündemde olacak. Sağlık açısından testler yaptırmanız, işte bunlarla ilgili çözümler bulmanız, şifalanmanız, güzel sonuçlar almanız gibi konular da söz konusu olacak. Çünkü Güneş Merkür bir şeyleri de analiz eder. Güneş Merkür'ün Başak'ta kavuşması ve bu ay tutulmasıyla birlikte bir analiz gücü de size verecek. Sadece dikkat etmeniz gereken şey doğru bilgi ile e, yanıltıcı bilgiyi çok iyi ayırt etmeniz lazım. Özellikle bir Eylül ile yedi Eylül arasında o yedi günlük süreç ve yedi Eylül ile Eylül'ün sonuna kadar olan süreç. Çünkü yirmi bir Eylül'de de bir güneş tutulması var. Ona ayrı konuşacağız. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, tutulma dönemlerinde alacağınız haberler hayatınızı değiştirecek kadersel haberlerdir arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Mars-Jüpiter karesi olduğu için de hızlı karar alma isteğiniz, uzun vadeli faydayı dengeleme zorunluluğunuz olduğunu unutmayın. Yani faydalı şeyler size gelecek aslında ama zorlayıcı yollardan gelebilir. Buna hemen tepki verip bir öfke yaratmayın. E, aceleci çıkışlardan kaçının. Uzlaşmacı tavırlar hayatınızı kurtaracak. İşin içinden çıkamıyorsanız uzlaşmaya gidin. Tavsiye ederim çünkü büyük bir kör düğüm haline gelebilecek bir tutulma etkisi içerisinde de olabilir. Geçmişte yaptığınız kötülükler ya da geçmişte yaptığınız hatalar ya da geçmişte yaptığınız iyilikler, bu her neyse geçmişin önünüze geldiği de e, inanılmaz bir tutulma etkisi olduğunu söyleyebilirim. Tabii Satürn-Neptün e, kavuşumu e, bu da çok etkili ve çok önemli bir e, konuyu teşkil ediyor. Bu da biraz daha büyük bir kolektif çözülme ve yeniden yapılanma enerjisi gösteriyor. Bu da biraz Türkiye açısından önemli olacak. Satürn gerileyerek yirmi dokuz derece Balık burcuna geri dönüyor. Yani aslında bu periyodun en önemli olayını bizler Şubat ayında yaşayacağız. Yani bu videoyu Şubat ayına kadar saklayın. Bu videoyu dinleyin. Burada yaşadığınız tüm olaylar ve konuların başlangıcı Şubat iki bin yirmi altı zamanlarında da büyük bir çözülmeye, büyük bir farkındalığa gidecek diyebiliriz. Eski sınırlar kalkıp yeni bir düzenin başladığını hissedeceksiniz. Bu Türkiye Cumhuriyeti için de geçerli. Bunu Türkiye için de hissedeceksiniz. Yeni bir düzen kurulmaya başlıyor sanki. Bu hissiyat gelecek ve bunu göreceksiniz. Bunun ufak adımları atılacak.
Toplumsal ve teknolojik temalarda da, özellikle teknolojiyle ilgili konularda da derin uyanışlar ve adaletle ilgili, teknolojik adaletle alakalı, yani şu an biliyorsunuz teknolojinin önemli olduğu bir noktada bilişim hukukuyla alakalı belki de çok önemli gelişmelerin olacağı, toplumsal anlamda bunlarla ilgili konularda sesler çıkacak ve bunlarla ilgili tepkiler söz konusu olabilir e, diyoruz. Bu tutulmada neler çözülür, neler öğrenilir? Bu tutulmada eski alışkanlıklar ve iş yükleriyle ilgili bir kapanış olacak. Artık bitti, kurtuluyorsunuz. Size yük olan, sizi manipüle eden, sizi bunaltan, psikolojinizi bozan her ne varsa bundan kurtuluyorsunuz. Sağlık alanında gerçeklerle yüzleşme ya da daha sürdürülebilir bir yaşam stiline geçme. Alkol kullanımı, işte atıyorum belki sigara içiyorsunuz, belki bunlarla alakalı konularda bir karar alamıyorsunuz, bir neden ya da bir sürece odaklanamıyorsunuz. Kilo vermek istiyorsunuz, belki şeker problemleri yaşıyorsunuz gibi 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 konularda da kendinize çok ciddi büyük değişimlere götürecek başlangıçlar yapabilirsiniz. Yani yedi Eylül sonrası e, harika adımlar atabilirsiniz. Tabii bunlar doğum haritanıza göre doğru tarihlerde ve daha ışıltılı, daha kendinizi güçlü ve dinamik hissedeceğiniz tarihlerde yapmak isterseniz de astromatik uygulamasını indirip ücretsiz bir şekilde doğum tarihinizi, doğum saatinizi, doğum yerinizi yazıp bunları da bireysel haritalarınıza göre öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da lütfen yapmayı unutmayın, deneyin, deneyimleyin diyebiliriz. Burada da çok rahat sonuçlar alabilirsiniz. İçsel huzurunuzu bozan ama dışarıdan düzenli görünen durumları fark edin. Bakın bu çok önemli bir şey. Burada önemli bir şey söylüyorum. İçsel huzurunuzu bozan olaylar ama siz dışarıdan bunları düzenli görünsün diye tutuyorsanız işte bunlar bozulacak. Bunlarla ilgili sorunlar, bunlar ne hayatınızda? İş ortamı ve çalışma arkadaşlarıyla ilgili ilişkilerde netleşme ve gereksiz yükleri bırakma zamanı. Bunlar çözülecek artık. Gizli kalan bilgilerin açığa çıkması hem kişisel hem de toplumsal düzeyde önemli gizli bilgiler öğrenilecek ve konuşulacak diyebiliriz. Artık e, ruhsal ve fiziksel dengenizi çok iyi kurmanız gereken bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Ne yapacaksınız tabii ki? E, artık böyle bir temizlenme zamanı. Yani dolaplarınızı temizleyin, evinizi temizleyin, ruhunuzu temizleyin. E, beden olarak, ruh olarak arınmayı seçin, meditasyon yapın, sınırlarınızı koruyun. Mars-Jüpiter karesi de olacağı için bu başkalarının hızına kapılmamayı öğütlüyor birazcık sizlere. E, Doğru bilgiye odaklanın. Özellikle sağlık ve iş konularında net verilerle hareket edin. Yoga, işte meditasyon, biraz bunlarla ilgili konular, spor, yürüyüş, bunlar size çok iyi gelecek bu süreçte. Bitirmek istediğiniz projeler, ilişkiler, artık görmek istemedikleriniz, size iyi gelmeyen insanlar varsa bunları hayatınızdan çıkartmak için mükemmel bir zaman. Bakın yılın en şanslı ve en fırsatlı dolunayından söz ediyorum. Peki tutulma derecesi ve açılarına göre bu dolunay, bu ay tutulması etkisini en çok hangi doğum tarihliler arası dikkat etmesi gerekiyor? Özellikle otuz bir Mayıs ile on Haziran arasında doğduysanız, iki Eylül ile on iki Eylül arasında doğduysanız ve iki Aralık'la on iki Aralık arasında doğduysanız ekstra arkanıza yaslanıyorsunuz ve gerçekten bazı engellerle ve bazı problemli olaylarla karşılaştığınızda bunlara karşı çok önemli değişimlere sabırlı olarak ilerlemeniz gerekiyor. Asla öfkeli hareket etmemeniz lazım. İş ve özel hayat dengesini sert biçimde e, kurmak zorunda kalabilirsiniz. Bakın zorunluluklardan bahsediyorum. Bir seçim olmayabilir bu ay tutulması sizin için. Sağlık, beslenme, yaşam tarzı değişiklikleriniz kaçınılmaz olabilir. Artık bunları yapmak zorundasınızdır. Beklenmedik haberler e, veya yolculuklar gündeme gelebilir. Tutulma süresince e, büyük kararları aceleye getirmemesi gereken grup bu grup. Bu grup dikkat ediyor. Bu doğum tarihinde olan kişiler biraz daha farkında olmaları gerekiyor. Peki bu tutulma en çok hangi doğum tarihli olan kişilere yarayacak? Hemen söz edelim. otuz Nisan'la on Mayıs arasında doğan boğa burçları, iki Temmuz'la on iki Temmuz arasında doğan yengeç burçları, iki Kasım'la on iki Kasım arasında doğan akrep burçları ve aynı zamanda otuz bir Aralık'la dokuz Ocak arasında doğan oğlak burçları için de mükemmel şanslı bir tutulma etkisi yaşayacaklarını söyleyebiliriz. Bu da e, özellikle boğalar için mesela bunlar için de tutulma sizin ilişki ve ortaklık alanlarınızla ilgili çok önemli fırsatlar getirebilir. Bu ay tutulmasıyla e, biraz daha kendi kişisel hayatınızda daha kararlı ve net olmanız gerekiyor diyebiliriz. Şanslı ve fırsatlı olan bu tutulmanın o zaman hazırsanız e, ufak ufak da küçük küçük nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Burçlara göre de ufak etkilerinden söz edelim. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar bu tutulma ile birlikte çok ciddi bir anlamda büyük bir şans ve fırsat hayatınıza geliyor. Yani uzun süredir e, yorulduğunuz konular, iş düzenleriniz, iş ortaklıklarınız, çalışma ortamınız, bazı sorumluluklara zoraki girdiyseniz, mecburi kaldıysanız, bazı şeyleri üstlenmek ve sırtlanmak zorunda kaldıysanız, koç ve yükselen koçlar artık bazı görevlerden vazgeçme, korkmama ama yeni olan sorumlulukları alma zamanı. Kendinize fazla yüklenmeyin çünkü artık olması gereken oldu ve artık yolunuza yepyeni bambaşka karanlık olan tarafı aydınlatarak gidiyorsunuz. Yani size yapılan haksızlıklar varsa ya bunların karşılığını göreceksiniz ya da sizin yaptığınız haksızlıklar varsa bunların da bedelini ödeyebilirsiniz. Biraz daha yedi Eylül zamanlarında dinlenmeye kendinizi ayırın. Günlük temponuzu yeniden şekillendirin. Kilo vermek isteyenler varsa, sağlıklı yaşama geçmek isteyenler varsa mükemmel bir yedi ay sizi bekliyor.
Mükemmel, fit ve kendinizi iyi hisseden bir süreç içinde olabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Satürn Koç'ta ve retro oluyor biliyorsunuz. Bu dönemi tekrar bir gözden geçirin. İş hayatınız, kariyerinizle ilgili mükemmel bir dönem. İlerleyen süreçlerde bunu yaşayacaksınız diyebiliriz. Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar ilişkiler, ortaklıklar ve açık düşmanlıklara dikkat ediyorsunuz ama mükemmel şanslı netleşme dönemindesiniz. Çok keyif alacaksınız bu e, ay tutulmasından. Bazı bağlar tamamlanacak artık, bazıları da sağlamlaşacak. Açık ve dürüst konuşun. Duygusal gerilimi de çok fazla bu tutulma esnasında büyütmeyin çünkü çok geçici olacak. Üzülen siz olursunuz. Hiç de gerek yok. Şansınızı neden krize dönüştürüyorsunuz ki? Bunu bir krize dönüştürmeyin. Aslında önünüze gelen şeyler şans olacak. İkizler ve yükselen ikizler, kariyer ve toplum önündeki imajınız ve hedeflerinizde çok büyük bir değişim enerjisi olacak. Beklenmedik haberler iş yönünüzü değiştirebilir. Şaşırtıcı bir şekilde iş teklifi alabilir ya da işle ilgili ciddi, sizin bile şu an öngöremediğiniz kararlar alabilirsiniz. Ama önemli kararlara aceleyle hareket etmeyin. Bu bir tuzak olabilir. Hayal kırıklığına gidebilir. Yengeç ve yükselen yengeç olanlar için çok şanslı bir ay tutulması olacak. Ufkunuzu genişletecek ilişkiler ve insanlarla bir arada olun. Şifreler onlarda olacak. Yeni fırsatlar gelse de bazı eski bakış açılarını bırakmanız gerektiğini göreceksiniz. Eğitim, seyahat, yabancı ülkelerle ilgili yapacağınız işbirliklerinde çok şanslı olacaksınız ama bazı hukuki süreçleriniz gündemde olabilir. Bunları da iyiye ve olumluya dönüştüreceksiniz diyoruz. Aslan ve yükselen aslan olanlar ortak kaynaklar, borçlar ve mirasla ilgili konular çok önemli olacak. Duygusal ilişkilerinde yaşadığınız haksızlıkların rövanşını alacaksınız bu ay tutulmasıyla birlikte. Sadece e, bu finansal risklerden uzak durun diyoruz. Özellikle iki ve on iki Ağustos arasında doğan aslanlar e, finansal risklere girmesinler. Önlerini göremedikleri şeye bu ay tutulmasında sakın girmesinler. E, bunu çok fırsatlı, çok büyük, harika ilerisi için olacak gibi bir abartıya girdiyseniz aman ha dikkat edin diyoruz. Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, özellikle iki ve on iki Eylül arasında doğduysanız ilişkiler, evlilik ve ortaklık konularında çok kritik dönemeçler yaşayacaksınız. Mevcut bağlar sınanacak, büyük kopuşlar verebilir, büyük başlangıçlar da getirebilir. Olayları daha aydınlık göreceksiniz. Arkanızdan dönen yanlış anlaşılmalar, sizi yoran ve yıpratan şeyler, e, sizleri güçlendiren şeyler oldu. Bunu göreceksiniz ve bazı şeyleri artık Başak ve yükselen burcu Başaklar tamamlıyorlar. Tavsiyem eleştirel değil, yapıcı olun ve yapıcı diyaloglar kurun. Ee, birazcık daha kontrolden çıkın. Yani kontrolcü olmayı seçmeyin, daha avantajlı ilerleyeceksiniz diyoruz. Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, Teraziler üç ve on üç Ekim tarihlerinde özellikle doğanlar, günlük işleriniz, iş arkadaşlarınız, çalışma ortamınızda büyük bir değişim ve bir şans, bir fırsat önünüze gelecek. Önceliklerinizi bu ay tutulması öncesi lütfen belirleyin. Ee, sağlığınızı ihmal etmeyin ve artık taşıyamayacağınız yükleri üzerinize almayın diyoruz. Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, E, aşk, çocuklar, yaratıcılık, yaptığınız projelerle ilgili konularda çok ciddi şans ve fırsatlarınız olacak. Kalbinizi gerçek isteklerinize doğru yönelteceksiniz. Sorgulama zamanı ama aşk hayatınız, ilişkilerle ilgili çok önemli bir sorgulamaya girecek. Yeni başlangıçlara gideceksiniz. Çok şanslı insanlarla tanışacaksınız. Yani size şans getirecek insanlarla tanışacaksınız ve bu da sizi büyütecek bir noktaya gidecek. Duygusal kararları hemen uygulamadan önce gözden geçirin. Mümkünse de ay tutulması sonrası kararlarınızı alın, acele etmeyin diyoruz. Yay ve yükselen burcu yay olanlar özellikle iki ve on iki Aralık arasında doğduysanız. Bu kişilere tavsiyemiz uzun vadeli planlar yapın. Yani kısa vadeli yapmayın. Ani tepkilerden de kaçının. Uzlaşmacı olmak çok çok önemli olacak. Çünkü bu ay tutulmasıyla birlikte Mars-Jüpiter karesi de aktif olduğu için e, taşınma, ev düzeni değişikliği, hayatınızı değiştirme kararı, Ee, belki de Mart ayı biraz referans alabilirsiniz, Şubat ayı. Orada yaptığınız belki bazı hatalı ya da zorlayıcı işlerin tekrar önünüze gelmesi gibi konular olabilir. Burada daha dikkatli olun. Hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz ama yeni bir başlangıcı seçerseniz, yeni bir yolu seçerseniz, daha uzlaşmacı tavırlar içerisinde olursanız da şansınızı yeniden döndüreceğiniz bir fırsat daha geliyor. Yani sanki ayağınıza daha önce Şubat aylarında, Ocak aylarında, iki bin yirmi beşin başlarında gelen fırsatın bir son kez size verilen fırsatı gibi düşünebilirsiniz. Bunu da iyi bir şekilde uzun vadeli planlarla güzel geliştirin diyoruz. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, kardeş, yakın çevre, iletişim, kısa seyahatler öne çıkacak. Kardeşlerinizle ilgili gelişmeler yaşanabilir. Kardeşlerinizle alakalı, akrabalarınızla alakalı ya da böyle çok daha fazla seyahat edeceğiniz iş teklifleri alabilirsiniz. Yazışmalar, sözleşmeler, bilgi paylaşımlarında çok önemli gelişmeler olacak. Uzun zamandır beklediğiniz o haberi, o haber neyse onu alabilirsiniz. Tavsiyemiz bilgi kirliliğinden uzak durun, dedikodulardan uzak durun. Eş ya da partnerle alakalı anlaşmazlıklar yaşıyorsanız bunları da çözüme götüreceğiniz çok şanslı etkiler içinde olacaksınız diyoruz. Kova ve yükselen burcu kova olanlar, maddi kaynaklar, gelir gider e, dengesi ve değer anlayışınızda değişim söz konusu olacak. E, para yönetimi ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Bu ay tutulmasıyla birlikte büyük harcamaları ertelemenizi tavsiye ediyoruz. Özellikle önümüzdeki bir on beş günlük süreçte. Tabii bu kişisel haritanıza göre anlam kazanır. Değerleriniz de değişiyor artık. Belki hayatınızdan biri çıkıyor, değerleriniz değişiyor. Ya da hayatınıza yeni biri katılıyor, değerleriniz yeniden güncelleniyor. Yani hayata tutunduğunuz şeyler, hayata olan bakış açınız, bunlar değişiyor. Kova ve yükselen burcu kova olanlar, hayatınızda büyük bir değişim var. Artık bu nasıl yaşıyorsanız hayatınızda, bu, bu nasıl gelişiyorsa bu sizi ilgilendiren ve sizinle alakalı olan bir konu diyoruz. İnşallah güzel değişimler olur. Balık ve yükselen burcu balık olanlar, kişisel hedefleriniz, duruşunuz ve dışa yansıttığınız imajınız yeniden şekilleniyor. Ay tutulmasını burada yaşıyorsunuz. Önemli bir kişisel karar gündeminizde olabilir. Kendinize yüklediğiniz rollerin hangilerinin artık size uymadığına çok net karar vermeniz lazım. Satürn yirmi dokuz derecede olacağı için de kritik, krizli, kaoslu olaylar artık finalize edin. İşe yaramayan insanlar, sizi yoran insanlar, sizi tüketen konular. Niye bu hep böyle oluyor sorusunu artık sormayın. Aynı hareketleri yaparak ya da aynı kararları vererek farklı sonuçlar bekleyemezsiniz. Balık ve yükselen balıklar, sizlere sesleniyoruz. Bu ay tutulması sizin rehberliğinizde olacak. Yani ay e, özellikle sizinle ilgili konuları temsil ettiği için bu ay tutulması balıkta olacağı için sizin için çok daha büyük bir anlamı var. Sizin için çok daha büyük bir gelişim süreci olduğuna işaret ediyor. Bu yüzden de yeni bir düzen kurmak istiyorsan, bir şeyleri yıkmaktan korkuyorsan, kendime yeni bir düzen kurabilir miyim diye korkuyorsan, işte bu tutulma sana bunu kurabilme gücünü verecek içinde ve bunu kurabilirsen de sana şanslı geleceğine de işaretler de bulunuyor diyebiliriz. Tabii doğum haritası önemlidir arkadaşlar. Doğum haritanıza göre de ne kadar etkiliyor, ne kadar etkilemiyor kısmını da astromatik uygulamasını indirip ücretsiz bir şekilde sorabilirsiniz. Kendinizle ilgili kararları güzel bir şekilde alabilirsiniz. Oradaki öngörü kısmına yazabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Dersiniz ki ya bu doğum haritasına göre bu ay tutulmasında beni neler bekliyor diye sorduğunuzda astromatik uygulaması gerçek bir astrolog gibi size güzel cevaplar veriyor diyoruz. O zaman hepimize güzel bir ay tutulması diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, altına yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.